Saniyelerin Hocası Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir konu anlatacağız. İki videoda işleyeceğiz. Konumuzun ismi mutlak değer. Mutlak değer konusu matematik bitene kadar karşımıza çıkacak. Limitte mutlak değer fonksiyonların limitlerini işleyeceğiz. Türevde mutlak değer fonksiyonların türevlerine bakacağız. İntegralde mutlak değer fonksiyonun integrallerine bakacağız arkadaşlar. Trigonometride de karşımıza çıkacak. Mutlak değer bizi matematik bitene kadar takip edecek. O nedenle çok önemli bir konu olduğu için çok dikkatli dinleyip çok güzel bir şekilde öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoyu hazırlarken 3-4-5 yayınlarından faydalanmış olduk. Bunu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar TYT videolarımız, AYT videolarımız hepsi beraber bu sene tamamlanacak. Şu anda son sürat TYT ilerlemiş oluyoruz. Arkadaşlarınızı, eşiniz, dostunuzu kanalımıza davet etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün videolarımızı en ince ayrıntısına kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve mutlak değer konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Mutlak değerin tanımıyla başlayalım. Nedir mutlak değer? Sayı doğrusunda bir sayının başlangıç noktasına yani sıfıra olan uzaklığıdır. Mesela mutlak 7 ne demek arkadaşlar? 7'nin sıfıra uzaklığı 7 birimdir. Eksi 4'ün sıfıra uzaklığı 4 birimdir. Mutlak değer 0 kaçtır? 0'dır arkadaşlar. X sayısının mutlak değeri de mutlak x olarak gösterilir. Şunu da kenarda yazmış olayım. A sayısının B sayısına uzaklığı demektir arkadaşlar. A eksi B'nin mutlak değeri şeklinde ifade edilmiş olur. Mutlak değer 1 bölü 2 1 bölü 2'dir. Mutlak değer eksi 2 bölü 5 2 bölü 5'tir. Mutlak değer eksi kök 3'te kök 3'tür. Yani mutlak değer uzaklık olduğu için sonuç hiçbir zaman negatif olmaz arkadaşlar. Sonuç hiçbir zaman negatif olmaz. Ama tabi burada şuna dikkat edelim. Mesela eksi kök 3'ün negatif olduğunu biliyoruz. Eksi 4'ün negatif olduğunu biliyoruz. Ama size şimdi basit ama gururlu bir soru soracağım arkadaşlar. Soru şu. Eksi x sayısı pozitif midir, negatif midir? Şöyle diyenler oluyor içimizden şu anda. Tabii ki de negatiftir hocam diyenler oluyor. Hayır arkadaşlar. Eksi x sayısının pozitif mi negatif mi olduğunu bilemeyiz. Çünkü x'in ne olduğunu bilmiyoruz. X pozitif bir sayıysa eksi x negatiftir. Ama x negatif bir sayıysa mesela eksi 3 ise eksi x demek eksi eksi 3 demektir. Artı 3 demektir. Yani pozitiftir. O zaman her gördüğümüz sakallıya dedeciğim diye sarılmadığımız gibi her gördüğümüz eksi de negatif olmayabiliyor. O nedenle arkadaşlar buna dikkat. Eksi x pozitif mi negatif mi diye sorduğumuz zaman bilemeyiz diyoruz. O zaman mutlak değerde sonuç her zaman pozitiftir kuralı tamam. Fakat harfli sorularda biraz sıkıntı çekilebileceği için şu kuralı arkadaşlar asla unutmayın. Mutlak değerin içerisi pozitifse dışarıya aynen çıkar. İçerisi negatifse dışarıya başını eksi alarak çıkar. Burada arkadaşlar aynen ve başını eksi alarak ifadelerini ben çok takıntılıyım. Çünkü hata yapmamanız için bu ifadeleri kullanmanız gerekiyor. Demek ki içerisi pozitifse bakın mesela mutlağın içi pozitifse dışarıya nasıl çıkmış? Aynen çıkmış. İçerisi negatifse dışarı nasıl çıkmış? Başını eksi alarak çıkmış.
Mutlak değer 0 zaten 0'dır. Mesela şöyle bir şey demiş olsa, x küçük 0 dese, mutlak eksi x nedir diye sorsa. Şimdi soruyorum size, normalde bu nedir diye sorsam çoğumuz x diyebilir. Yanlış, bakın dikkat edin. Kural ne? Kurala göre hareket ediyoruz. Mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi? Kural bu. İçerisi pozitifse dışarıya aynen, negatifse başını eksi alarak çıkar. Mutlak eksi x diyor. İçerisi pozitif mi negatif mi? Şu bilgiyi verdiği için biliyoruz bakın. X negatif olduğu için içerisi pozitiftir. Dışarıya nasıl çıkar? Aynen çıkar. Yani eksi x çıktı dışarıya. Ama hocam sonuç eksi oldu demeyin. Sonuç eksi x ama pozitif. Her eksi negatif demek değildi. X negatif olduğu için sonuç zaten pozitif oldu. Eğer siz sonucu x çıkartmış olsaydınız, mutlak değerin sonucunu x bulmuş olsaydınız hatalı olmuş olurdu. Çünkü sonucu negatif bulmuş oluyorsunuz. Bakın bu söylediklerim biraz kafa karıştırabiliyor. İşte bu kafa karışmasın diye şu cümlemi tekrar ediyorum. Bu kuralı uygulayacaksınız arkadaşlar. İçerisi pozitifse dışarıya altını çiziyorum. Aynen. İçerisi negatifse dışarıya başını eksi alarak çıkar diyoruz arkadaşlar. Özelliklerimize bakalım. Mutlak değer her zaman sıfırdan büyük eşittir. Hiçbir zaman negatif olamaz. Mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bunu da burada söylemiş olduk. Arkadaşlar mutlak değerlerin toplamı sıfırsa içleri ayrı ayrı sıfır olmak zorundadır. Mutlak değeri pozitif olsa sıfır olması için değerin negatif olması lazım ama sonuç hiçbir zaman negatif olamaz. Şu dördüncü kuralımız da önemli. Mutlak değerin içerisini biz eksiyle çarpabiliriz. Mutlak x mutlak eksi x eşittir. Mutlak 3 ile mutlak eksi 3'ün birbirine eşit olduğu gibi. Bakın bu durumlarda sorularda kullanacağımız bazı şeyler var burada. Mutlak x eksi 2 mutlak 2 eksi x eşittir. Çünkü bunlar birbirinin eksilisidir. A eksi B ile B eksi A birbirinin eksilisidir. Ben de bir iki tane ekleyeyim. Mesela mutlak eksi x eksi 2 mutlak x artı 2'ye mutlak eksi 3x mutlak 3x'e eşittir. İçeride eksiyle durup dururken çarpabiliyoruz. Soruda işimize yaradığı gibi kullanabiliyoruz. Beşinci özelliğimiz çarpımın mutlak değeri mutlakların çarpımına eşittir. Bölümün mutlak değeri mutlakların bölümüne eşittir arkadaşlar. Bakın bu çarpma da önemli. Mesela 2 çarpı x'i biz mutlak 2 çarpı mutlak x olarak, yani 2 çarpı mutlak x olarak ayırabiliyoruz. Ya da mutlak içerisinde eksi 3x'i zaten bu mutlak 3x'e eşit bir önceki özelliğimizden. Bu da 3 çarpı mutlak x olarak yazabiliyoruz. Ya da bakın 2x eksi 6 2 parantezine alıp o da mutlak 2 çarpı mutlak x eksi 3 olarak ayırabiliyoruz. X kare eksi 4'ü 2 kare farkından böyle açıp ki çarpanlar ayırma konusunda işleyeceğiz bunları. Bunları da çarpımlar şeklinde yazabiliyoruz. Bölümü de mutlakların bölümü şeklinde yazabiliyoruz. Payda sıfır olmamak şartıyla. Ancak toplamayı biz ayıramıyoruz. Yani mutlak değer x artı y mutlak x artı mutlak y'ye eşittir denmez.
Çarpımı mutlak değeri mutlakların çarpımına, bölümü mutlak değeri mutlakların bölümüne eşittir ama toplamı mutlak değeri mutlakların toplamına eşit değildir. Yani siz mesela şunu şöyle yazamazsınız. Peki neye eşitmiş arkadaşlar mutlağın toplamı? Mutlak x ile mutlak y'nin toplamından küçük eşitmiş. Mutlak x ile mutlak y'nin farkının mutlak değerinden de büyük eşitmiş. Çok kullandığımız bir şey değil. Özellik olarak aklınızda kalsa yeterli. Hemen örneklere geçelim arkadaşlar. Birinci mutlaktan içerisi eksi 4 2'ye bölersek eksi 2 yapar. İkinci mutlaktan içerisine bakalım. Eksi 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 9'dan 16 çıktı eksi 7. Mutlak eksi 2 2'dir. Mutlak eksi 7 7'dir. Toplamları da 9'dur sevgili arkadaşlar. Birinci videomuzda bu şekilde temel bilgiler ve özellikleri kullanacağız. İkinci videomuzda ise arkadaşlar mutlak değerin denklem ve eşitsizliklerini anlatacağız. O da çok önemli. Yani iki videomuz da çok önemli. Bunu bilin arkadaşlar. Şimdi burada 666 eksi 1 bölü 7 rasyonel sayılarda anlattığımız gibi payda eşitleme mantığıyla toplama çıkar mantığıyla yapmamıza gerek yok. Önce dışarı çıkaralım. İçerisi pozitif mi negatif mi? Pozitif. Çünkü 666 1 bölü 7'den büyüktür. İçerisi pozitif mi negatif mi? Negatif. Çünkü 8 bölü 7 665'ten küçüktür. Birinci mutlak değer dışarı nasıl çıkacak? O kelime neydi? Takıntılı olduğum kelime aynen çıkacak. İkinci mutlak değer dışarıya nasıl çıkacak? Bu eksi sorunun eksisi bakın. İkinci mutlak değer dışarı nasıl çıkacak? Başına eksi alarak yani eksi 8 bölü 7 artı 665 olarak çıkacak. Şimdi 666 eksi 1 bölü 7 yazdıktan sonra eksiyi dağıtıyorum. Artı 8 bölü 7 eksi 665 oluyor. 666 eksi 665 1 yapıyor. Eksi 1 bölü 7 artı 8 bölü 7 7 bölü 7'den o da 1 yapıyor. Cevap gördüğünüz gibi 2 yapmış oluyor. Büyük sayılarla uğraşmamıza gerek kalmıyor. Şimdi ona bakalım. Birinci mutlaktan içerisi pozitif mi negatif mi? Kök 5 3'ten büyük mü küçük mü? Kök 5 3'ten küçüktür. Çünkü 3 demek kök 9 demektir. Ya da kök 5'in karesi 5, 3'ün karesi 9'dur. Dolayısıyla içerisi küçükten büyük çıktığı için negatiftir. Kök 5 aynı şekilde 2'den büyüktür bu sefer. Çünkü 2 demek kök 4 demektir. Dolayısıyla içerisi pozitiftir. Büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için. Birinci mutlak değer dışarı nasıl çıkacak? Eksi alarak çıkacak. İkinci mutlak değer dışarı nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Kök 5'ler de gitti. 3'ten 2 çıktı. 1 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Yine mutlak değerin basit ama gururlu sorularından, çok dikkat etmemiz gereken sorularından, içerisinin pozitif mi negatif mi olduğunu verdiği sorulardan bakın. Bilmezsek başka dünyalara, başka özelliklere gideceğiz zaten. İçerisi pozitif mi negatif mi? Y negatif olduğu için içerisi negatiftir. İçerisi pozitif mi negatif mi? Y negatif olduğu için eksi y pozitiftir. Bakın şimdi dışarı nasıl çıktığına bakmayın, sadece kural uygulayın.
Kural neydi? İçerisi pozitifken aynen, negatifken başını eksi alarak. Birinci mutlak değerin içerisi negatif olduğu için başını eksi alarak çıkar. Eksi ikinci mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 2y artı y'den cevap eksi y olmuş olur. Hemen devam ediyoruz. Yine benzer bir soru. İçerisi pozitif mi negatif mi tespit etme sorusu. İçerisi pozitif mi negatif mi? X negatif olduğu için eksi x pozitiftir. İçeride y var. Yukarıda vermiş pozitif. Peki burası ne arkadaşlar? Y x'ten büyük olduğu için y eksi x pozitiftir. 3 ile toplanmış pozitiftir. Dolayısıyla arkadaşlar birinci mutlak değer aynen çıkar. İkinci mutlak değer aynen çıkar. Üçüncü mutlak değer de aynen çıkar. Eksiyi dağıttığımız zaman da sevgili arkadaşlar cevabı y'ler gider, x'ler gider. 3 olarak bulmuş oluruz. Yani mutlak değerini dışarı çıkartırken o iki ifade çok önemli. Aynen ve başına eksi alarak. Bir benzer sorumuz daha. Fakat bu sorumuzu ben içerisi pozitif mi negatif mi mantığıyla çözebileceğimiz gibi bir başka teknikle daha çözmek istiyorum. Hatta direkt onunla çözmek istiyorum. Özellikleri kullanarak arkadaşlar ben size demiştim ki mutlak eksi x mutlak x'e eşit demiştim. Mutlak 2x 2 çarpı mutlak x'e eşit demiştim. Anlatmıştım arkadaşlar birkaç özellik önce. Mutlak eksi 3x mutlak 3x'e eşit. Oradan da 3 tane mutlak x'e eşittir. Bu da zaten mutlak x'tir. Şimdi elmaları toplayalım yukarıda. Bir elma, bir elma daha, iki elma, iki elma daha 4 elma yaptı. Aşağıdan 3 elmadan bir elma çıktı. 2 elma. Bakın bu mutlak x'ler sadeleşti. 4 bölü 2'den 2 oldu. Özellikleri kullanmak da son derece önemli. Öbür türlü uzatmaya gerek yok. Çıkmış bir soru tipi arkadaşlar. X'i vermiş. Y'de ne demiş? Mutlak x eksi 1 demiş bakın. O zaman x yerine eşitini yazalım şöyle y'yi bulmak için. İçerisi pozitif mi negatif mi? 1 kök 3'ten küçük olduğu için küçükten büyük çıktığı için negatif. Başına eksi alarak çıkar. Ve bakın ne oldu bu? Eksi 1 artı kök 3 eksi 1 demek kök 3 eksi 2 demektir. Y'yi bulduk. Şimdi sıra geldi z'ye. Z'de mutlak y artı kök 3 demektir. İçerisi negatiftir çünkü kök 3 2'den küçüktür. Başına eksi alarak çıkar. Kök 3'ler sadeleşir. Cevap 2 olmuş olur. Sevgili üniversite hazırlık adayları, hatta KPSS adayları, hatta 9. sınıf öğrencileri diye söyleyebiliriz. Bakın bu anlattığımız konular nerelere lazım olacak görmüş oldunuz. Şimdi burada da önce içerideki mutlak değeri dışarı çıkartmamız lazım arkadaşlar. X artı 3'e bakalım. X eksi 3'ten büyük olduğu için içerisi pozitiftir. Ya da şöyle düşünün. Mesela eksi 3 ile 2 arasında bir 0 değerini versek. 0 artı 3'ten 3 yani içerisi pozitiftir. Dolayısıyla dışarıya aynen çıkar birinci mutlak değer. Büyük mutlak değerin içerisi ne oldu şu anda bakın. 2x eksi 4 oldu.
Peki bunun içerisi pozitif mi negatif mi? X 2'den küçük eşit olduğu için 2x de 4'ten küçüktür. Küçükten büyük çıktı. Negatif diyebilirsiniz ya da x'e yine 0 verirsiniz. İçerisi negatif olduğunu görürsünüz. Başına eksi alarak dışarıya çıkartırsınız. 4'ler sadeleşince de cevabı eksi 2x bulmuş olursunuz. Değerli arkadaşlar, mutlak değer çok önemli. Aman dikkat. Bu ifade en küçük değerini aldığında mutlak değer en küçük kaç oluyordu? 0 oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla 3x eksi 2y 0 demektir. Buradan 3x eşittir 2y demektir. Hemen çapraz hareketimiz x 2k, y 3k'dır diyerek burada yerine yazıyoruz. Y 3k ise x 2k ise burası 9k eksi 4k oluyor. Burası da 2k artı 3k olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. 5k bölü 5k'dan da cevap 1 olarak çıkmış oluyor. Yine güzel bir yorum sorumuz. Bakın burada nasıl yorumlar yapacağız. Mutlak x çarpı y negatiften ne yorum yapabilirim? Ben mutlak değerin pozitif olduğunu bildiğim için x'in ne olduğunu bilmeksizin y'nin negatif olduğu yorumu yapıyorum. Çünkü mutlak x pozitifse sonucun negatif olması y negatif demektir. Aşağıda da yine mutlak değer negatif olamayacağı için pozitif kabul ederek z'nin de sonucun pozitif olması için z'nin de pozitif olması gerektiğini görüyorum. Ama z aynı zamanda 0 olabilir. Çünkü burada bir eşitlik var. Peki hocam burada x ve y 0 olamaz mı? Arkadaşlar burada x ve y 0 olamaz. Çünkü 0 olsaydı o zaman birinci eşitsizlikte de x ve y'den biri 0 olduğu için eşitlik olurdu. O nedenle biz y'nin negatif olduğunu, z'nin büyük eşit 0 olduğunu biliyoruz. Ama x'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bilme şansımız da yok. Hangisi 0'a eşit olamaz diyor. Bu 0'a eşit olabilir çünkü x'i bilmiyorum. Y'yi 0'a tamamlayan bir sayı olabilir. Z eksi y'ye bakalım. Bakın z pozitiftir. Y negatiftir. Yani büyükten küçük çıkma muhabbeti var. Büyükten küçük çıkarsa her zaman pozitif olur burası. O nedenle bu 0 olamaz arkadaşlar. Şöyle de düşünün. Z pozitif, eksi y de pozitif. Y negatif olduğu için iki pozitifin toplamı da 0 olma şansı yok. C şıkkı 0 olabilir çünkü Z 0 olma şansı var. Denizli de 0 olabilir. Biri eksi 3, biri 3 olabilir. Burada da x her türlü 0 ayarlanabilir. Dolayısıyla 0 olamayacağın şık B şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Bu soru eşitsizlik sorusu gibi görünüyor ama mutlak değeri tanıma, tanımlama, anlama sorusu. Benzer soru da çıktı, bakın çıkmış sorunun benzeri. Gerçel sayılar kümesinde başlangıç noktasına uzaklığı eksi 6 noktasına uzaklığının, bakın başlangıç noktasına uzaklığı eksi 6 noktası uzaklığın 3'te 1'inden az olan sayıların ifade edildiği eşitsizlik diye soruyor. Biz bu sayıları x diyelim. Bu x'in başlangıç noktasına uzaklığı x'in eksi 6 noktasına uzaklığının, bakın onu a eksi b'de yazmıştım size. A ile b'nin arasındaki uzaklık farkının mutlak değeri x'lerin eksi 6'ya olan uzaklığı bu demektir. Bunun 3'te 1'inden Az olan diyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da 3 mutlak x küçüktür. Mutlak içerisinde x artı 6, o da Denizli şıkkında görülmüş oluyor. Mutlak 3x 3 mutlak x eşit olduğu için. Arkadaşlar güzel bir yorum sorusu bu da. Aşağıdaki gerçel sayı doğrusunda gösterilen her ardışık iki sayı arasında eşit uzunluk vardır diyor. Şimdi mutlak A mutlak B eşit demek ne demek? A'nın başlangıç noktası uzaklık B'nin başlangıç noktası uzaklığına eşit dediğine göre o zaman başlangıç noktasının burası olduğu belli. Bu durumda bu uzaklıklar eşit olduğuna göre arkadaşlar şundan eşit olduğunu söylüyor bana. A'nın eksi 2 olduğu, B'nin 2 olduğu, buranın 4, C'nin de 6 olduğu belli olmuş oldu. O zaman bana A eksi C artı B eksi A şeklinde sorduğu için burası mutlak değer eksi 8, burası mutlak değer 4. 8 artı 4'ten cevap 12 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir yorum sorusu şimdi. Bakın A bölü mutlak A, mutlak 3 bölü B, C bölü mutlak C. Bunların hangisi olamaz diye soruyor. Önce şuna bakalım. Bunun sonucu ne olabilir arkadaşlar? A pozitifse aynen çıkar A bölü A'dan 1. Negatifse eksi A olarak çıkar eksi 1. Yani eksi 1 ya da 1 olabiliyor. İkincinin sonucu aynı mantıkla 3 ya da eksi 3 olabiliyor. Üçüncünün sonucu da 1 ya da eksi 1 olabiliyor. Başında eksi olduğu zaman yine eksi 1 ya da 1 olmuş oluyor. Hangisi olamaz diyor. Bakın 5 olabilir mi? Arkadaşlar bu 1 olursa, bu 3 olursa, bu 1 olursa. Tabi aradaki eksi şu an çok önemli değil. Çünkü 1 ise eksi 1, eksi 1 ise artı 1 yapıyor. Aynı kapıya çıkmış oluyor. Dolayısıyla bunların toplamı 5 olmuş oluyor. 3 olabilir mi diyor arkadaşlar. 3 de olabilir. Bunu eksi 1, bunu 3, bunu 1 yaparsak toplam 3 olabiliyor. 1 olabiliyor mu? Bunu eksi 1, bunu 3, bunu da eksi 1 yaparsak toplam 1 olabiliyor arkadaşlar. Eksi 3 olabiliyor mu? Arkadaşlar bunu eksi 1, bunu eksi 3, bunu 1 yaparsak sonuç eksi 3 de olabiliyor. Fakat eksi 4 olma şansı yok. Çünkü bir tanesini sıfırlaması gerekiyor. Hangisi olamazın cevabı eksi 4 olmuş oluyor. Son sorumuz. Bu iki tane mutlak değerin toplamının en küçük değeri kaçtır dediği zaman 0 olmaz mı hocam diye düşünebilirsiniz. Burada çok önemli bir incelik var arkadaşlar. Hatta bu soruya da TMBQ diyelim. Çok sıgömslük değil, TMBQ diyelim. Sıgöms böyle daha özel sorular arkadaşlar. Eğer bu iki tane mutlak değerin birincisinde x'li ifade, ikincisinde y'li ifade olsaydı bu en az 0, bu en az 0, toplam 0 olur derdik. Ama her ikisi de x'li olursa birinciyi 0 yapan x'lerin aynısını ikincide yazacağımız için onu 0 yapmaz arkadaşlar. O nedenle bu soru tiplerini şöyle yapıyoruz. Birinci mutlak değer içerisini 0 yapan değer. Yani 2x eksi 1'i 0 eşlediğinizde buradan bir öbür tarafa götürdüğünüzde x'i 1 bölü 2 bulursunuz. Birinci mutlak değeri 0 yapan değeri ve ikinci mutlak değeri 0 yapan değeri bütün satırda yazıyorsunuz. Bakın birinci mutlak değer x yerine 1 bölü 2 yazarsak zaten içerisini 0 yaptığını söylemiştik.
Diğer 3x eksi 4'te yazarsak 3 çarpı 1 bölü 2 eksi 4 yani 3 bölü 2 eksi 4 yani 3 eksi 8'den eksi 5 bölü 2 mutlak değer dışına 5 bölü 2 olarak çıkar. 4 bölü 3 yazarsak 2 çarpı 4 bölü 3 eksi 1 artı ikincisi zaten 0'dı. Yani 8 bölü 3 eksi 1'den 5 bölü 3 çıktı. İşte bunların hangisi en küçükse cevap o. Paylar eşit olan sayılarda paydası büyük olan küçük olduğu için de cevabımız 5 bölü 3 olmuş olur değerli arkadaşlar. Böylelikle mutlak değer konusunun birinci videosunu bitirmiş olduk. İkinci videomuz da çok önemli. Dersin başında söylediğim gibi matematik bitene kadar mutlak değer karşımıza çıkacak. O nedenle bu videoyu ve bir sonraki videoyu izledikten sonra mutlaka soru bankalarından soru çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Shorts ve Reels Instagram'daki Saniyelerin Hocası hesabında Reels'leri de oradaki arkadaşlar yayınladığım şeyleri de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.